Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında keskin nişancı görevleriyle devam ediyoruz. Birinci görevde bizden istenilen 3 adet uçan kuş öldürmemiz. Basit bir görev. Gezerken gözümüzü göğe çeviriyoruz ve uçan kuş arıyoruz. Görünce ateşliyoruz tüfeğimizi. Hızlıca ikinci göreve geçiyoruz. İkinci görevde bizden istenilen aynı Dead Eye kullanımında 2 adet farklı hayvan cinsi öldürmemiz. Hemen bir sulak bölgeye gidiyoruz. Sulak yerlerde hayvan popülasyonu çok oluyor. Etrafa bir göz atıp iki farklı hayvan türü arıyoruz. Bulunca ateşliyoruz tüfeğimizi. Üçüncü görevde bizden istenilen hareket halindeki trende 5 uçan kuş öldürmemiz. Hemen bir istasyona gidip tren bileti alıyoruz.
Come in, but no more trouble out of you.
What? I'll be right over. What can I do for you? Hope you have a good trip.
Varacağımız yere gidince biniyoruz atımıza ve trenin hareket etmesini bekliyoruz. Tren hareket edince koştur koştur atlıyoruz trenin üstüne. Yine gözümüzü göğe dikip kuş görünce ateşliyoruz silahımızı. Dördüncü görevde bizden istenilen en az 80 feet uzaklıktan fırlatma baltasıyla düşman öldürmemiz. Ben haritadaki bu konumdaki düşman kamp alanında yapacağım. Alıyorum elime baltamı ve düşmana doğru yaklaşmaya başlıyorum. Hedef kırmızıya dönünce açıyorum Dead Eye ve hedefimi alıp fırlatıyorum baltamı. Bu görevde bitiyor ve 5. göreve geçiyoruz. Bu görevde bizden istenilen tek şarjörle 6 hayvan öldürmemiz. Bunun için yine bir su kenarına iniyorum ve başlıyorum ilerlemeye. Şarjörü 14 mermi alan Lanchester Repeater tüfeğimi de alıyorum elime. Görevi tek şarjörde yapmak gerekli. Kalabalık hayvan sürüsü ararken ördek sürüsüne rastlıyorum. Ateşliyorum tüfeğimi. Bir kıyafet alacağız diye yine durup dururken bir sürü hayvan öldürmüş olduk. Keskin nişan ilk 5 görevi de böylelikle bitirdik.